Yengeme bir seni seviyorum falan var. Çırağın yanında bir güzel bir şey olsun.
Oğlum yine de demeyeyim ya.
Değil abi, ne olacak da?
Hadi seviyorum seni. Allah'a emanet.
Neyi seviyorum?
Yengemi seviyorum.
Ha, yengen gider. Eşimi seviyorum.
Yengeni diyorum ben işte.
Ha, şu avokado.
Kivi, avokado. Yengene iyi bakıyor abi biz.
Ha, yengem de yengem sahibi bakıyor. Avokado istiyor seni. Kedi mi?
Geldi geldi burada.
Sen kendi ihtiyacını aldın çıkıyor.
Evet.
Daha ya çıksan toplasaydın sen de. Genç adamsın ya.
Elin uşağı benim için topluyor. Ne kadar var.
Elim. Örnek bir eş, karı koca. Biri arabacılık yapıyor, çantacılık. Teyze de geziyor. Erkekse yapmasın desene.
Yok öyle bir şey yok.
İyi de Allah'ını sever.
Hayat müşterek yok öyle bir şey yok.
Allah Allah. Sopa neyi mi varınca haberin olsun.
Yok sopa.
Bak kötü evlisin. Enişte diyorlar sana. Haberin olsun. Kendin biliyorsun.
Ben kıymetler isteyim.
Vallahi onu bilmiyorum vallahi. Erken sen almadan bir git. Bırak git haydi.
Normal güncel sebze ya.
Yani bir kağıt kalem vermiştir. Unutursun diye.
Yok ya ya biz alırız, hepsini alırız.
Senin kafan karışıktır. Yani işler yoğun.
Bol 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 der, unutmayız canım, sıkıntı yok.
Unutursan? Vallahi bilmiyorum. Unutursak ne olur?
Unutursak evde fırça yeriz oğlum, başka bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ya. Orada çekince olmaz. Hayırlı işler olsun. Değerli izleyicilerimiz, çarşamba günü bir Kaman pazarına bayağıdır gelmiyor. Bir iki hafta yine aksattık. Da sağlık problemlerinden dolayı programımız başlıyor. Böyle bugün kimlerle konuşacak, kimlere denk geleceğiz bakacağız tek tek değerli izleyicilerimiz. Şöyle bir balıkçılarımız var yanında. Emice kolay gelsin. Nasılsın, iyisin?
Yeni görsen sen ne yaptın? Nasılsın?
İyi vallahi, kolay gelsin.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun abi ya. Yavaş yavaş toparlanıyor ya.
Evet, biz de balık satıyoruz.
Balıkların güzel.
Son hafta yasağa giriyor.
Bundan sonra yok mu sazan için?
Bundan sonra yok, son hafta.
Nereden tutuyor abi bunları?
Hirfanlı'dan.
Kızılırmak.
Evet.
Nasıl abi, fiyatlar nasıl?
Fiyatlar 100 lira, 140 lira.
Talep
Oluyor tabii. Fazla değil, oruçtan etkiliyor da gene ufak tefek oluyor.
olsun ya, Ramazan ayı zaten millete görünce de balık yektir.
Evet.
Sana hayırlı işler diliyorum dayıcığım.
Evet, aynen öyle. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah size çok versin inşallah.
Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, pazar yerine doğru gidiyor. Emmi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Şükür Allah'a.
Nerelisin?
Buralıyım, Kamanlıyım.
Neresinde? Koyu var mı?
B köyü var.
Hangi köylüsün?
30 yıldır da benzer.
Benzer. Ben de kötü köylüyüm ya. Uzakta yakın.
Yani buyur.
Böyle takılıyor. Ne aldın? Ne ettin?
Ya domates, biber aldım. Domates aldım, biber aldım.
Diyeceğim sadece bunları mı istiyor?
Yok.
Çok şey istiyor, para yok.
Çok şey para yok.
Vardır emmi Allah'ını seversen.
Para pahalı, pahalı.
Bırak.
Maaşını.
Para alacak güç yok. Pahalı.
Alan nasıl alıyor?
Doğru. Alan nasıl alıyor değil abi. 100 liraya patlıcan var. Baksana.
Ben gördüm. Sabah 20 liraya domates vardı, 45 liraya domates vardı, 60 liraya domates vardı.
Domates. Ya pahalı, pahalı çok.
Her bütçeye uygun var. Allah herkese çok versin.
Amin. De pahalı.
Yani olmayan da olmayan da var da.
Bence pahalı.
Sen nerelisin dayı?
Ben Ankaralıyım.
Ne iş yapıyorsun burada?
Ben de çatı satıyorum.
Ne satıyorsun?
Burada pazarcıyım ben de.
Ha, pazar satıyorsun. Peki dayı sen alırken nasıl? Kar marjınız nasıl?
Hayır. Her o pahalı ya. Hepsi pahalı. Eskisi gibi değil yani. Şu anda her şey pahalı.
Güç, alım gücü azaldı illa ki azalacak.
Aynen, aynen.
Ramazan ayında bundan sonra havalar da sıcıyor inşallah da biraz da işiniz rast gider.
Allah hayırlı inşallah evet. İnşallah.
Allah herkese çok versin kurban olayım.
Amin. Teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet görüşürüz. Ekrem neredesin sen ya?
İyidir amcım, amcam. Sen nasılsın?
Ha, pazarda gitmemişsin. Sabah 9'da buradaydın.
Kim?
Sen?
Yola gitme, bugün buradayım ya.
Ha, ne aldın da?
Biber.
Tek.
Yeter. Arabaya koyuyor. Eve değil.
Eve ne aldın?
Evi ben almam. İçişleri Bakanı alır.
Gelir alır diyor İçişleri Bakanı.
Ya İçişleri Bakanı alır.
Ha, ne bileyim onu da sen alıyorsun belledim ya.
Yok baba.
Yardım vardım etmen mi?
Ederim. Bak olacak olsa ederim. Yetmiyor mu?
Ha, görüşürüz ya, Allah'a emanetsin inşallah.
Hadi sağ ol. Allah razı olsun.
Ama biraz iyisin.
İyiyim sağ ol, teşekkürler. Sen nasılsın?
Allah'ım olsun. Uğraşıyor.
Nasıl oldu? Ayak
İyiyim. Biraz daha bastık bağlı. Şöyle bir dolanak pazarı dedik. Kimleri görecek, kimlerle konuşacak, kimlere nasip olacak dedik.
Ayağı da bana mı denk geldi?
He, evde sana denk geldi. Sen ne yapıyorsun, iyisin?
İyi hamdolsun.
Sen ne aldın da?
Yengen şey istedi, çilek istedi.
Yengem çilekten besleniyor.
Tabii bunun için geldim. Pazara aldım, arabaya koydum.
Ha, çileği unutmuşsun diye.
O istedi, telefon açtı.
Yengem çilek yemedi, Mahmut de uyuyamaz zaten.
He.
Uyuyamaz değil mi? <laughs> Yenge burada ellerinden öpüyorum. Sana selam. Yengeme bir seni seviyorum falan di bari. Çileğin yanında bir güzel bir şey olsun.
Bu adam yine de demeyeyim ya.
Değil abi, ne olacak da?
Hadi seviyorum seni. Allah'a emanet.
Neyi seviyorum?
Yengemi seviyorum.
Ha, yengem gider. Eşimi seviyorum. <laughs> Ha, yengemizi seviyorum.
Yengeni diyorum bu işte.
Allah'a emanetsin inşallah.
Evet, sen de Allah'a emanet.
Görüşürüz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Yapabilir miyim röportaj?
Gel. Ne yapıyorsun?
Yapıp gideceğim. İyiyim Özkan abi.
Ne geziyorsun burada?
Döner aldım, döner yiyeceğim.
Döner yiyeceksin. Oruç tutmuyor.
Evet.
Okul yok mu senin?
Yok.
Gitmedin mi okula?
Gitmedim.
Niye?
Ders yoktu, gitmedim.
Hangi okuldasın sen?
Endüstri meslek.
Endüstri mesleği dersi yok mu?
Var.
Sen niye gitmedin o zaman?
Hoca
Gelme mi dedi?
gönderdi.
Hoca göndermiş. Ama sen kalabalıkta geziyorsun burada. Pazar nasıl?
Güzel.
Güzel mi diyorsun? Pahalı mı ucuz mu?
Evet. Pahalı.
Pahalı mı diyorsun? Güzel diyorsun, pahalı diyorsun. Nasıl olacak? Bir karar ver. Ya güzel de ya da ucuz de.
Güzel.
He? Ya da pahalı diyeceksin.
Güzel. Ya da pahalı.
Pardon. Pahalı. Domates kaç lira?
Domates
Baktın mı fiyatlara?
bakmadım.
Bakmadım. O zaman bugün piyasayı belirlemiyor. Kendine iyi bak. Selam gönder anneye babaya.
Selam gönderiyorum buradan.
Kendine iyi bak. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Oo kardeşim ne yaptık? Ne aldın? Gel buraya. Oğlum yeşillik alıyor. Otçul musun sen? Et alsana, kasaba neye uğrama sen?
Yok abi, onlar daha en son. Ondan sonra.
Ha en son. Yengem de sipariş verdi.
Yengenin siparişlerini aldık. Şevketgil'in oraya koyduk. Şimdi oradan da kivi, avokado.
Ha, bu ne? Şu avokado.
Yengene iyi bakıyor abi biz.
Ha, yengem aldı, yengem sahibi bakıyor. Avokado almak istiyor seni. Kendi kendine alıyor. İki tane almışsın zaten. Biri senin, biri yengemin.
Aynen öyle abi.
Burada yengeme de selam olsun. Görüşürüz. Var mı isteğin?
Allah'a emanet olacak. Kendine bak. Kolay gelsin.
Hayırlı işin olsun. Oo aslanım böylesi. Ne gördün?
Bilmiyorum, sen ne oldun?
Allah'ım olsun. Pazar aldın.
Ramazan.
Mantar mı tek?
Mantar.
Öbür domatesi neyi ne yaptın?
Ben ona teyzen alıyor, ben karışmıyorum.
Teyzem alıyor. Teyzem geldi mi?
Geldi geldi burada.
Sen kendi ihtiyacını aldın çıkıyor.
Evet.
Daha ya çıksan toplasaydın sen de. Genç adamsın ya.
Elin uşağı benim için topluyor, ne kadar var.
Geliyor. Doğru söylüyor. Geliyormuş ha, topluyor diyor var böyle.
He.
Almanya'dan ne zaman geldin?
Bir hafta oluyor.
Abi orayla burayı bir kıyaslayak bir hafta içerisinde. Buram kötü, oram kötü.
Ora kötü.
Nasıl kötü?
He?
Herkes iyi diyor. Almanya, Avrupa daha iyi diyor.
Hayır hayır, o yalan söylüyor.
İşte burada domatese paylaşıyorlar. Domatese pahalı diyor. Patlıcana 100 lira diyorlar. Yani alım gücü yok diyorlar buradakiler.
Alım gücü yok. Euro ile Türk parasına vurursan bura ucuz.
Neyle vurmamız gerekiyor şimdi oraya vurunca?
Vallahi ben ne diyeyim şimdi?
Ben cebime girene bakarım diyor ki.
Ben cebime girene bakarım değil de vatandaşları da düşünmek lazım.
He, düşünmek lazım.
Hepsi ateş pahası.
Allah yardımcıları olsun inşallah ya.
He, Allah yardımcılar olsun.
Almanya'ya bir selam göndererek. Ferhat abime, Emrah buradaydı zaten. Özgür abime.
He. Selam olsun. Aha eniştem geldi, bacım geldi.
Merhabalar efendim.
Enişte gördük.
İyi şükürler olsun.
Sen arabacılık yapıyorsun teyzem.
Ben çantayım ya.
Helal olsun teyze kız sana.
Ben çantayım.
Helal olsun sana. Bak gerçekten değerli izleyicilerimiz örnek bir eş, karı koca.
İnşallah ne yaptın?
Biri arabacılık yapıyor, çantacılık. Teyzem de geziyor. Erkan sen yapmasın desene.
Yok öyle bir şey yok.
Bir de Allah'ını seversen.
Hayat müşterek yok öyle bir şey yok da.
Enişte ne yaptın?
İyi kardeşim, yaramaz bir şey yok işte. Ramazan telaşından geldik gidiyor işte böyle.
Gördün, bizim eniştelerimiz kıymetli. Niye kıymetli? Bu işleri kendi yapıyor diye. Hiç.
Tabii canım, tabii tabii.
Allah, Allah güç kuvvet versin.
Bakıyor kızlara bakıyor. Amin amin.
Buradan oğlana selam gönder bari.
Çek çek bunu da çek. Aleyküm selam. Herkese selam.
Burak'la Fatma'ya selam olsun.
Selam olsun. Haydi haydi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanetsin. Görüşürüz inşallah. Sen ne örüyorsun? Hamur saçı.
Isqa satıyor aslan yeğenim.
Başladı mı?
Yaz geldiği belli olsun.
Kaç liradan veriyorsun da?
100 lira lan para mı da? Tamam.
100 liraya kaç tane düşüyor? Oraya kaç lira?
Bura 2 kilo 200 lira.
200 lira. Şimdi bunu ekleyecekler, başladılar galiba.
He, yazın geldiği belli oluyor.
Haftaya salı günü hava soğuyacak ama.
Olsun daha iyi çıkar.
Daha mı iyi çıkar? Soğuk yiyecek öyle mi?
Hı.
İşler nasıl da?
İşleri iyi Allah'a çok şükür.
Yerin güzel, ne yapacağım? Tuzun kuru.
Yeri sattım.
Bırak doğru oruç açma ya.
10. aydan sonra gidiyor.
Ayıp ol gali ya. Yediğini kazan. Kardeşim kolay gelsin. Çilek kaç lira?
Çilek 80.
Nasıl işler nasıl?
İşleri iyi şükür Allah'a.
Tadı nasıl tadı?
Tadı?
Memnun mu halk?
Oo. Hala kaç verdin? Kalan parası bak gelince gördün mü?
200 vermiş. İnşallah 100 vermiştir. Perişan olun. Görüşürüz.
O da nasıl?
<laughs> Dayıcım kolay gelsin mantarcı dayı. Ne gördün?
Camide verdiği şey nereye gideceğiz? Hangi camide?
Şeyde.
Ay ben çekmesin kameraya.
Babur Rahman Becerisi var ya.
Yukarıdaki bir yesim
Yok hayır. Sınai donatımın orada.
Ha,
Yeni yapılan var ya orası.
görmedim ki.
Annem biliyor ya, anneme sorarsın. Bizim mahallede şey metrolojinin arkası.
Tamam.
Tamam görüşürüz.
Sen arayacaktın, iyi oldu.
He. Değerli izleyicilerimiz fiyatları söylemiyorum diyorlar. Şöyle söyleyek. Portakal 25 liraya, muz 80 liraya. Mandalin kaç lira lan o? Mandalin 20 mi? Salatalık hıyar 70 lira. Çilek 150 lira. Böyle fiyatları da göstererek. Kivi 120 lira. Biber 80 lira, 60 lira. Domates 25 liraya da var, 60 liraya da var. Geçen haftaya göre ucuz gibi gördüm.
Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Nasıl gidiyor? Allah güç kuvvet versin inşallah. Ay ne yaptın?
Allah'a çok şükür iyilik.
Çekirdek 50 lira.
50.
Nasıl, talep nasıl?
Talep iyi. 50 liraya böyle dolgun çekirdek satarsan gördüğün gibi bak.
Normal piyasa kaç lira?
Vallahi bu sene düşük. Yani normalde bunun hakkı 70-80'di. Ama çok ekim olunca değişti.
He.
Seneye mal çok.
Mal çoktu, 50'ye verdim diyor.
Ya ben kendim ürettiğim için bana dokunmadan bunu 40'a da satsam yine para kazanırım.
Para kazanın tabii canım.
Ben kazanırım ama öbürü kazanamaz.
Allah güç kuvvet versin, hayırlı işin olsun.
Sağ olasın.
Var mı İslam?
Yok canın sağlığı.
Selam göndereceğimiz var mı?
Vallahi selam var ya. Kuşadası'ndan Zeyno torunum var. Bir de Lina'm var.
Zeyno Niye selamlar burada. Bir el salla. Kendine iyi bak. Allah'a emanetsin inşallah.
Sağ olasın.
Görüşürüz. Oo Yılmaz abi ne yaptın? Hayırlı işler Yılmaz abi. Nasıl gidiyor? Allah güç kuvvet versin. Oo hoca. Hoca oruç tutuyormuş gibi duruyor ya. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun, beni bırak abi. <laughs> Ayıp olma.
Ne aldın be?
Ulan bir tane salatalık aldım.
Buna mı geldin kaça kaça?
He.
Yılmaz bir şey istemedi mi? Yok. Allah Allah. Sopa neyi mi var haberin olsun.
Olmadı zor. Yok yok sopa.
Bak kötü köyler ne bilirsin? Enişte diyorlar sana. Haberin olsun. Kendin bilin.
Ben kıymetli isteyim.
Vallahi onu bilmiyorum vallahi. Erken sen almadan bir git. Bırak git haydi. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Böyle gördüğümüz insanlarla da konuşacak. Kim anlamadım. Kaçağı göremedim ya. Hayırlı işler olsun.
Başkanı.
Ne oldu reis?
Ali var istiba.
İyisin.
İyiyim Allah aşkına, sen ne yaptın, iyisin?
İyi vallahi takılıyor. Ayağa kalktık pazara çıkak dedik işte ya bir şey yok.
Alın keyfin nasıl? Geçti mi?
Yok biraz ağrım var abi. Topallıyorum yine ya. He yakaladık abi. Sen ne aldın? Havuç mu? Havuç bir de kara lahana mı?
Oylar hep sana kelle yedirdim bile diyeceğim.
Abi az yedirmişsin bana. Kelleyi az yedirmiş.
Ne diyor?
Kelleyi çok yedirdin de az yedirmişsin kelleyi diyor.
Ciğerle şey olacak değil mi?
Bana aslında ciğer verebilin. Ya bir söz alalım mı? Ciğer söz alalım değil mi?
Alper'den alalım. Alper alalım.
He. Alper'den bize bir ciğer, bir takım ciğer geçsin ya.
Veririm kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Allah var mı isteğin?
Senin canın sağ ol.
Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı pazarınız olsun. Canın sağ ol abi. Allah çok versin size. Ne konuşuyorsunuz da? Mahkemeyi dağıttık. Bak gördünüz. Hayırlı işler olsun. Oho Helal Usta gördük. Boş geziyorsun.
Hoş bulduk. Pazar alıyoruz kardeşim.
Hani bir şey almamışsın daha ya.
Alıyoruz ya. Yavaş yavaş yeni geldik.
Yengem ne sipariş verdi?
Normal güncel sebze ya.
Yani bir kağıt kalem vermiştir unutursun diye.
Yok ya canım. Ya biz alırız, hepsini alırız.
Senin kafan karışıktır. Yani işler yoğun.
Bol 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 derim, unutmayız canım, sıkıntı yok.
Unutursak? Vallahi bilmiyorum. Unutursak ne olur?
Unutursak evde fırça yeriz oğlum, başka bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Ya orada çekince olmaz. Hayırlı işler olsun. Görüşürüz.
Oo Hasan Kaya.
Oo, teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, nasılsın, iyisin?
İyiyim şükür. Siz nasılsınız?
Dayı sen bir şey almıyorsun. Ha, arabayla geziyorsun.
Aldım.
Nasıl? Araba yüklü mü?
Yok la da abi.
Hayır, portakal almışsın sadece.
Bir portakal alacağım. Mandalina da alacağım.
Başka o kadar mı?
Ya ufak tefek bir şeyler alacağım.
Yengem var. Bunlar mı istedi?
Sabahleyin o bir posta attı. İkinci postayı ben atıyorum.
Para bulunca böyle oluyor ya.
Yok.
Erken sen almasan Kaya.
Mecbur olacağız. Aile kalabalık.
Daha senin daha torun var, burun var.
<laughs> Abi.
Nasıl işler nasıl?
Çok şükür iyi. Gidip geliyoruz.
İyi. Allah güç kuvvet versin.
Evet, abi.
Selam göndereceğimiz sonra bir selam gönderir buradan ya.
Eşe, dosta, bütün dostlarımıza selam olsun.
Küçük Hasan'a da selam gönderelim.
Küçük Hasan'a da selam olsun.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Buradan da şöyle fiyatlarımızı da geçek. Pırasa 30 lira. Karalahana 50 lira. Mandalin, portakal 25 lira. Bu da benim şekerim diyor. Garip ne yaptın garip? Garip. Peşin satan gibi oturuyorsun kardeşim lan.
İşin tadı tuzu yok vallahi.
Yok mu?
Sezon bitti.
Dur Allah'ını seversin. Sabahtan beri ana baba günü lan.
Sebze meyve çalışıyor şu an. Narenciye çalışmıyor, oruçluk diye yenmiyor. Biz narenciye çalıştığımızda bizim zayıf.
Yanlış adam oynadım diyor.
Yanlış hata oynadık vallahi billahi.
Neyse haftaya bunu düzelt bari ya.
Haftaya direkt sebzeye meyveye gidiyoruz.
Herkes sebzenin orada hep kalabalık.
Sebzenin ona kalabalık bana selamın aleyküm diyen yok.
Ben yine dedim bak es geçmedim garip.
Vallahi işin rast gelsin.
Bugün garibimizsin ya.
Bugün gerçekten garibim. Durumlar işler acısı.
Allah güç kuvvet versin kardeşim.
Amin cümlemize kardeşim.
Kendine iyi bak, görüşürüz. Eyvallah kardeşim, hayırlı işler olsun. Oho usta ne yaptın sen?
Baba geçmiş olsun, nasılsın, iyisin, hoş geldin.
İyi, biraz daha iyi olduk ya.
İyi. Ha, sağlığı sıhhati nasıl?
Allah'ım sen ne yapıyorsun, ne var ne yok?
İyi valla, perişanından gidiyor. Köylünün işi ne olur da.
Ne perişan? Dur lan ne perişanlığı.
Vallahi kardeş kazanıyor tamam da perişanlık.
Kazanıyorsunuz lan. Ne perişan etme, şükür diyeyim.
İşçi yok işçi.
Tamam perişan da.
Urfalı gelmiyor.
Kendi çalışacak.
Şeyler Suriyeliler de gitti.
2-3 çocuk daha yapaydın.
Yok lan nereye yapacak? Tek çocuğa zor bak yaparsa yengem yer. Adamı.
O da mı yok burada bugün?
Ne?
Çocuk da mı yok?
Çocuk da yok. Abi oğlan var, o da zaten yiyemeyecek ki. Tepemize çıkacak neredeyse.
Ya doğru söylüyorsun. 2-3 tane olaydı epey çıkmazdı.
Ya iki üç tane olaydı zaten kendilerini geçindirirlerdi. Benimle uğraşmazlardı.
Değil mi? Çocuk oranı düştü. Biraz 4-5 çocuk yapaydın rahatlardın.
Evet. Bundan sonra gelecek nesil yapsın bari. Bir tane çocuk da yapmazlar bundan sonra gelen nesil.
Keyfine herkes keyfine bakıyor bundan sonra.
Geçim yok, geçim yok ki. Hoca geçim yok, geçim. Şimdi oğlan ev verecek, karşıya bağlanacak bize belli değil.
Abi 2-3 trilyona mı alır? Evle beraber.
3 lira ev alın.
3 trilyon ev alın. Ya, düğününden bahsediyorum ben ya. Daha kısaymış.
3 lira, 3 lira düğün yapan 6 trilyon.
6 trilyon ne var?
Hadi ömür boyu çalıştığı yatır işte bir günde.
Sana dokunmaz ki. Tek oğlan lan. Sen o da senin variyeti.
<laughs> Bir cumartesi pazar günü götür hepsini.
Yapacak bir şey yok.
Allah hayırlısı, her şeyin hayırlısını versin, mutluluk versin, evet.
Allah hayırlısını, mutlu mesut etsin.
Allah huzur versin.
İşler nasıl da?
İşlerimizi iyi Allah'a çok şükür.
Ey Allah çok. Sebze bugün bayağı yoğun geçiyor sebzeler.
Kardeş, kıvırcık kendi ürünümüz, tere roha kendi ürünümüz, yeşil soğan kendi ürünümüz, ıspanak kendi ürünümüz. Burada pırasa.
Peki alım gücü nasıl ya? Pahalı diyor herkes.
Vallahi pahalı değil de işte vatandaşta param yok. Yani normalde 30 lira pırasa, 40 lira brokoli, 30 lira karnabahar, bunlar dışarıdan gelenler. Pazarda en pahalı olan karalahana.
Kaç lira?
50 lira kilosu.
50 lira.
Diğeri 40 lira.
Patlıcana 100 diyorlar diyor. Öyle konuştuk dairede.
Ha şimdi üstadım patlıcan yese de olur, yenmese de olur. Ama bu havuçmuş, karalahanaymış, kıvırcığımış, pırasaymış.
Sebze yiyeceğim diyor.
Bu günlük günlük gidecek malzeme bunlar.
Yemeklerde.
Bunlar vatandaş günlük ama bunlar da ucuz. 20 liraya kıvırcık mesela. 3 kere salata yapan abi. Lokanta bir salata yesen 100 lira yazıyor salatayı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Hocam lokanta 100 lira yazıyor salataya, bir 3 kıvırcık tere roha bak, tere roha çeksin arkadaş göstersin maydanoz. Yeşil soğan 10 lira. Yani 5 parça mal alsa 50 lira.
Bir de kendi ürünü bunlar değil mi?
Sen bunlar kendi ürünümüz yani, bak dışarıdan gelsek zaten satamak.
Sen
5 liraya aldım bana 5 lira biner, 10 liraya mal olur buraya.
geri poşetinden geri gider ikisinden de.
Poşetiyle git çizsen geri gidelim.
Pazarcılar. Ne örüyorsun? Anan nasıl?
İyiyim iyi anam, sen nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim çok şükür. Babandan da sordum, annene iyiydi.
Allah razı olsun. İyi ya.
Hayır, ben Elmas'ın annesiyim biliyor.
Biliyorum konuşuyorduk daha önce. Gel Elmas'a bir selam söyle. Kamera dayı.
Elmas seni seviyorum anneciğim.
Kendine iyi baktı.
Kendine iyi bak çocuğum, kızlarına iyi bak.
Elmas senin anan iyi. Karadayı nasıl?
İyi çok şükür.
Karadayı anan iyi. Sıkıntı yok. Görüşürük.
Hocam soracağım başka bir şey.
Canın sağlığı. Hayırlı işin olsun inşallah.
Allah herkesin hayırlısı olsun.
Allah güç kuvvet versin size. Şu bol bol versin.
Tabii amin amin.
Kurban olduğum millete bol bol iyisin inşallah.
Evet.
Allah'a emanet etsin.
Vatandaş da olursa esnaf da olur.
Evet, aynen öyle abi. Size kolay gelsin. <clears throat> Hadi merhaba. Kardeşim kolay gelsin. Baban şikayetçi oğlum bak. Tepemize çıktı diyor ya.
Yapacak bir şey yok.
Haberin olsun. Geri kendin bilin.
Sen hocam baba diyeceğim.
Dayıcığım merhabalar.
Merhaba dayıcığım.
Yok baban ev vermiyormuş demek. Kaçıracağım mısın haberin olsun. Gördün dayı.
Görüm vallahi.
Nasıl gidiyor?
Vallahi enflasyonu sıfıra düşürdük. 5 lira 10 liraya kıvırcık. Soğan 5 lira 10 lira.
5 liraya 10 liraya diyor. Merhabalar. Burada daha ucuzmuş. Geriye gelen olmadığı için bir fiyat demiyor. Enflasyon burada düşmüş değerli izleyicilerimiz. Burada daha ucuz. Soğan kaç lira burada? Soğan kaç lira?
10 lira, 5 lira.
Orada da 10 lira.
5 lira 10 lira.
5 liraya da var, 10 liraya var. Enflasyonu düşürüyor bura. Hayırlı işler olsun dayıcığım. Allah'a emanetsin inşallah. Görüşürüz. Değerli izleyicilerimiz şöyle dolaştık, sohbet ettik. Biraz ayağım ağrıyor, fazla gezemedik. Yayınımız burada sona erdi. Allah'a emanet olun. İnşallah yeni bir programda görüşmek dileğiyle abi merhabalar. Nasılsın, iyisin? Hoşça kalın, dostça kalın, Neşet ağamın dediği aşkla kalın efendim.